Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı, asayişin temini için suç ve suç örgütlerine yönelik çalışmaları 7/24 aralıksız devam ediyor. Gaziantep Valiliğinden yapılan açıklamaya göre, Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı'nca 31 Aralık 2022 günü İçişleri Bakanlığı'nın yılbaşı tedbirleri genelgesi kapsamında Asayiş Timi, Trafik Timi, Komando Timi, TEM unsuru, KOM unsuru, İstihbarat unsuru, köpek unsuru olmak üzere 107 araç ve 456 jandarma personeli ile vatandaşların yılbaşı gecesini huzur ve güven içerisinde geçirmesi için gerekli emniyet ve güvenlik tedbirleri aldı. Alınan tedbirler neticesinde 19.879 şahıs sorgulandı. 6.684 araç kontrol edildi. 39 aranan şahıs yakalandı. 16 araç trafikten men edildi. 86 araca 115.732 lira idari para cezası uygulandı. 250 kilogram kaçak tütün, 8 gram kubar esrar, 1 adet uyuşturucu kullanma aparatı ele geçirildi.